Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tuzlu kurabiye yapacağız. Kurabiye hamurumuzu yoğurmak için genişçe bir kabın içerisine birinin sarısını ayırdığımız iki adet yumurta, sıvı yağ, margarin, sirke, kabartma tozu, tuz ve şekeri alarak elimizle güzelce karıştıralım. Hazırladığımız bu karışıma unumuzu azar azar ilave edelim. Unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurumuzun çok sert olmamasına dikkat edelim. Hamurumuzun kenarlarını toparlayarak iyice yoğurup yumuşacık bir hamur elde edelim. Hamurumuzdan küçük parçalar kopartarak elimizle yuvarlayıp kurabiyemiz için şekiller verelim. Kurabiyeyi ben bugün sizlerin de gördüğü gibi çubuk şeklinde hazırlamak istedim. Sizler bu tarife dilerseniz istediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. Bu tariften tamı tamına iki tepsi kurabiye çıkıyor arkadaşlar. Ayırdığımız yumurta sarısını çok az sıvı yağla açarak fırça yardımıyla kurabiyelerin üzerine sürelim. Çörek otu ve susamı karıştırıp kurabiyelerimizin üzerine serpiştirelim. Hazırladığımız kurabiyeleri yüz yetmiş derece ayarlı fırında otuz beş kırk dakika kadar pişirelim. Pişen kurabiyelerimizi fırından alalım. Ağızda dağılan tuzlu kurabiyemiz soğuduktan sonra servise hazır. Tuzlu kurabiye tarifimizin detaylarını açıklama kısmına bırakıyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.